Öyle mi?
Hayır, Hüsnü aklıma düşürdü. Oradan atlayacaksın, paraşütle yere yapışacaksın dedi. Ondan
Kanka kıdemli. Baş polisi pardon.
Amına koyayım, yemin ederim uyanmadan rütbe düştüm. Ne var ya?
Daha uyanmadan değil mi?
Ha, iki rütbe düştüm tam olarak da yani.
Uyanıp uyansaydı.
Ha, iyi misin? Ne oldu? Yukarıda mı?
Değil değil.
Abla. Abla.
Dur dur. Perdeyi çekiyorum, dur dur.
Abla. Bak kahretsin ya. Bir şu yüzüğü ver, yüzüğü. Demiri ver.
Kendine gel.
Oğlum bu adam ruh hastası mı, sürekli RP oynuyor. Çık bir nefes al lan ayı. Adres ver de gelelim seni sikmeye ayılar olarak.
Tamam, alayım mı bagajdan bir şeyler?
Yarram. Kibarız diye mi lan bu tavır? Ha sikkırı. Siktir git izleme lan beğenmiyorsan. Amcık seni.
Şurada biralara 1 dolar posteri var ama yalan, 1 dolar değil.
Bak mesela kadın ağadının itini almış bilatitini. Benim canım çekiyor bu kadının ağadına verme konusunda bilatitini.
Nasıl?
Aha. Solda. Pitit val.
Sen bıyık mı ektirdin oğlum? Bu sesten bu tipin çıkması imkansız ya.
Ben de onu diyecektim tam yani hiç uyuşmuyor ya.
Bıyık, boya Prime.
Boya. O da iyi.
Boya.
İyisiniz iyi.
Dikkat ederseniz anlarsınız Prime.
Ateş
<laughs> Yakından bakmak isterseniz. <laughs> Bakın ben.
Oğlum yürü git lan. Bu da bizim.
Bir şey gibi oldu ya. Yavaşça kulağına yaklaşıyorum.
Oğlum bizde yeterince deli var ha, siz akıllı olun.
Olacak, ona göre giydir.
Tiramisu bir de Türk kahvesi alabilir miyim?
Türk kahvesi nasıl olsun?
Nasıl olsun? Rıfkı nasıl olsun? Sen nasıl içersin Türk kahvesini?
Orta.
Anladım.
Orta mı olsun?
Evet.
Tamam, bir de tiramisu, okey.
Evet. Hasan, senin mesai bitmedi mi oğlum?
Amirim Victor bir mi?
Yok, başpolisim. Olumlu.
Hey Haydar başpolisim.
Efendim canım.
Bir tane kahve söylediniz.
Tamam sen de mi içeceksin?
Ha bir de bana sordunuz yani nasıl içersin diye, orta dedim.
Tamam iki tane söyle Rıfkı. Bir de iki tane yapar mısın ortası?
Hanımefendi iki... Heh.
Yalnız büyük ayıp ettin abi.
Derin bunu da derin.
8000 doları
EMS çağırın, biz de geliyoruz.
Ne olur 8000 dolar gitme deyin bana. Ne olur? Ne olur?
Çok saçma.
Hayır, her komiser de bana dayıyor ama ben anlamadım. Biri emlik manevrası diyor dayıyor. Biri başka şey deyip dayıyor. Ben anlamadım ki.
Hayırdır millet göstermeden konuşuyorsun amma.
Tamam tamam, sıkıntı yok abi.
Ev al.
Sus, dinle beni.
Bilmem ne bilmem ne. 20 bin dolarım var. Fazla param yok diyorum. Bir şey olmaz diyorsun. Amına koydum, ben senin gibi çalışabiliyor muyum?
Tamam ben şu anda eksi 20. Tamam ben şu anda eksi 20 bindeyim. Senin hala paran var.
Yok, 35 bin dolarlık evin var. 5 kuruş para istemiyorum bu evden. Evi sana devredeceğim.
Kastamonu damarı mı bu? Ne bu ya? Ben neyle mücadele ediyorum şu anda ya?
Yani 50'lik eskort gibi.
şuna bak.
Bir tane mi? İstediğim bir şey var mı? Yoksa tezgahtan alabilirsin. Tezgahta hazırladım sıcak sıcak. Özel bir şey isterseniz hazırlarım.
Ankara'sı cam film yapmış. Polis soruyor çok mu koyu <laughs> olmuş diyor. Adam içeride birini göremedi, kimse var mı dedi boş arabaya. Ne kadar daha koyu olabilir?
Bir de ortası ha bu. Daha...
Ya ben diyorum arkadaşlar.
İçeride kimse var mı?
Kafayı mı yedin lan sen? Sen kaç saattir mesai yapıyorsun?
Ön camdan
Cam film o kadar koyu ki içeride kimsenin olup olmadığını
Ön camdan baksana.
Bak buradan Haydar'cığım.
Haydar
arabanın camına gelip içeride kimse... <laughs> Yarıldım amına koyayım.
Oğlum gel bir ayran vereyim tansiyonun düştüyse.
Film mi çeviriyorsun arabada? Niye bu kadar koyu?
Yanıkları nasıl tedavi ilk yardım
Evet söyleyeyim hocam, söyleyeyim mi?
Söyle söyle.
Soğuk klorsuz suyla ilk başta şey yapıyoruz. Takı vesaire varsa çıkartıyoruz. Üzerindeki şeyleri, kıyafetleri asla çıkarmıyoruz. Çünkü yanık çok fazla olduğundan dolayı yapışmış olabilir, zarar verebilir, deri kalkabilir hocam.
Ben onu söylemedim lan.
Ben dünkü eğitimden aklımda kaldı hocam.
Sen dün eğitim aldıysan bugün niye buradasın tekrar?
Geçemedim hocam.
Haha.
Sahiden bekleyen en aptal halime gülen. Sana Sana dargın, yine ben, yine ben.
Of of of.
Neden bilmem.
Kusura bakma.
Yağız ha.
Seni unutamadım. Bu benim hatam, ne yapsam olduramadım. Alev alev yanıyor can kafesim. Kesilir nefesim, seni unutamadım. Ne yapsam?
Oy oy.
Kasiyer 211 18.
Üçlü salak arabada. Dön bakayım, yaralandı mı? Yok, kalktı koşuyor. Dur bekle gelsin.
Tuttum ben.
Bu benim kimlik fotoğrafımı kim değiştirdi?
Ben cevap versem olur mu Brian memurum?
Sen mi değiştirdin?
Hayır.
Sen bence ağzını açma.
Bilmiyorum.
Karışmayın tamam.
Ama tam o fotoğraf çekilen konumda ben vardım Brian memurum.
Çaylaklar veri girerken büyük ihtimalle yanlışlıkla değiştirdi amirim. Ben düzeltiyorum.
Rıfkı attı mısın?
Olumlu amirim.
Sen mi değiştirdin uygunsuz diye?
Yemin ederim ben yapmadım amirim.
Departmanda bekle beni Rıfkı.
004.
Rica ederim. Lanet olsun, sebebi neydi ki?
Aç aç kapıyı aç, kapıyı aç. Kapıyı aç.
Dur bekle, öyle değil. Selfie mi çekeceksin arabada?
Şu an. Aa, atlamadı lan öyle, yemedi. Ceren'im. Ananı sikeyim. Hayır.
Düştüm deme sakın Yumeko. Aa, aşağı düştü Anthony. Anthony aşağıya düştü. Allah'ın belası hocam.
Ananı sikeyim.
Kadın atladı lan.
Doktor.
Orada
Efendim.
Doktor, hocam, hocalar nerede? Ben çağırıyorum.
Hocalar içeride, gelin hemen. Hızlı müdahale, hızlı müdahale. Durun durun, hızlı müdahale.
İntihar mı?
İntihar değil, yok yok yukarı.
Ay yukarıda bir şey var. Oluyor.
Bes. Lan.
Ah.
İmdat. İmdat, yardım edin ne olur. İnin arabadan in. Arabadan in. Arabadan in. Arabadan in, arabadan.
İnemiyorum. Yaralıyım.
Sakın inme şu an. Sakın inme.
Allah aşkına biri
Alacağız, alacağız. Yeni araç çağırdım.
Şuş lan.
Ya benim bir arkadaşım vardı. Çocuk 25 yıl sonra sevgili yaptığında kız aynısı bunu yapmıştı. Ondan beri ben böyle bir şey görmedim.
Klip.